Evet, turnuvanın yeni takımlarından ONEDIO ile birlikteyiz. Mertcan var yanımızda. Öncelikle hoş geldiniz. Kazasız belasız güzel bir turnuva geçirmenizi diliyoruz. 3-0 öne geçtiniz. Bomba bir başlangıç oldu ama sonra rakip sizi yakaladı. 4-3'ler, 5-4'ler, 6-5'ler kazanmayı bildiniz. Neler söyleyeceksin hem turnuva ile ilgili hem maçla ilgili?
Öncelikle turnuva için hepinize çok teşekkürler. Gerçekten şu ana kadar çok güzel bir organizasyon. Zaten yıllardır devam ediyor. Maç tarafında şunu söyleyebilirim. Biz yeni bir takımız bildiğiniz üzere. Açıkçası aslında beraber oynamada da yeni bir takım sayılırız. Çok uzun süreler pandemi falan da araya girdiği için bir arada olma şansımız olmamıştı. Açıkçası beklediğimizden daha iyi bir başlangıç yaptık. Rakibi de tarttık bir süre. Sonrasında tabii ki fiziksel olarak düşme, biraz daha değişiklikler, adapte olma falan derken kıran kırana oldu. Rakibimizi de tebrik ederim bence son dakikaya kadar.
Fair play de maç oldu hem de.
Kesinlikle çok keyifliydi o açıdan da. Biz zaten elimizden geldiğince o fair play'i korumaya çalışacağız. En nihayetinde bir araya gelip keyifli bir turnuva geçirmeye çalışacağız.
Peki çok sosyal medyaya aktif bir firmasınız, şirketsiniz. Bununla ilgili maçtan sonra işte arkadaşlarınızla olsun ya da maç öncesi olsun bir videolar gelir mi?
Vallahi açıkçası bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Zaten siz de yine bu organizasyon sorumlusu ve yapıcı sahibi olarak da bir şekilde bunu değerlendireceğimizi düşünüyoruz. Gerek belki YouTube'da, belki Instagram'da ya da onedio.com üzerinde. İlla ki hem Ankara takımımız var zaten hem İstanbul takımı var. Akşam da 7'de Ankara takımımızın maçı var.
Biz yendik, sıra sizde diyor galiba.
Evet, yani onlarla beraberiz bakalım ama bunun etkisi illaki Onedio'da bir yerlerde görülecektir.
Peki tekrar tebrikler, hoş geldiniz. Sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler size de tekrar tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun, çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ olun.